Peki hocam, e, bir insana musallat geldi o anda. Evet. Peki e, musallat geldiği zaman e, danış mesela böyle bir danışanınız var mı hocam? Musallat e, geldiği zaman size geldi.
Var.
Neler oldu hocam? Onu bir anlatır mısınız?
Mesela bunlar geldiği zaman biz onlara belli bir seansla okuduğumuz zamanlar o kişinin yani o anki davranışı, hareket iradesiz e, kalması ve başka onun bedeninde başka bir cinin konuştuğunu biz bunlara çok şahit oluyoruz. Ve çok bununla ilgili hastalarımız var. Rabbim cümlesine şifa versin. Bu şekilde kurtulanlar olur. Ama lakin tabi ehline denk gelmek lazım. Ama lakin şu anda biliyorsunuz ülkemizde her köşe başında işte rukiye yapıyoruz, okuyoruz vesaire deyip insanların bu inanç ve duygu sömürüsünden dolayı çok insanlar mağdur oluyor ve bunu da yani hem vebale hem de insanların duygularına uğraşmak ve uğramak iyi değildir. Çünkü insanlar çaresiz kaldığı için her şeye evet diyorlar. Ondan dolayı Allah'ın e, Azze ve Celle'nin bize rehber olarak Kur'an'daki şifa ve müşahede ayetlerinden inşallah yola çıkarsak insanlar fayda görür inşallah.